İstanbul bin dokuz yüz doksanlı yılların başlarında yorgun, üzgün, çaresiz ve bitkindi. Köyden kente göçle nüfusu yıllar içinde katlanmış, plansız ve başarısız belediyecilik uygulamalarıyla sorunları dağ gibi artmış bir metropoldü. İhmaller kıskacında kıvranan Türkiye'nin en büyük kenti İstanbul için o yıllarda büyük olmak gurur değil, kahır vesilesiydi. İstanbul'u yönetenler sorunlar yokmuş gibi davranıyordu.
Biz bu rezilliği ne zamana kadar çekecek? on beş yıldır çekiyorum abi, buyurun on beş yıldır.
İstanbul Belediye Başkanı Nurettin Sözen de çeşitli olumsuzluklara rağmen halka hizmet vermeye devam ettiklerini bildirdi.
Pisliği kim temizleyecek burada ya? Kimse başaramaz yani. Başarana mucize olur yani başaran.
Su sıkıntısını azaltmak amacıyla Yalova'dan Avrupa yakasına tankerlerle su getirdiklerini belirtti.
Yolumuz, suyumuz, kanalizasyonumuz, hiçbir şeyimiz yok.
İstanbul halkı musluklarından temiz su akan şehir özlemiyle hayata tutunmaya çalışıyordu. Sıtma, kolera, tifo, dizanteri salgını tehlikesi İstanbul'da kol geziyordu. Şehir çöpleri toplanmayan, yolları yapılmayan, çukurları kapatılmayan, çamurlar içinde bir metropol haline gelmişti. Hatta hava kirliliği nedeniyle gazeteler maske dağıtmaya başlamıştı. yirmi sekiz Nisan bin dokuz yüz doksan üçte İstanbul'u yönetenlerin ilgisizliği kenti bir felakete sürükledi. Ümraniye'de Hekimbaşı çöplüğü bomba gibi patladı. otuz dokuz kişi can verdi, on iki kişi kayboldu. Ulaşımdan çarpık kentleşmeye, derin ve asla çözülmeyen sorunlar yumağı içindeki İstanbul için bin dokuz yüz doksan dört yerel seçimleri bir can simidiydi. Seçim sonucunda medyanın ve anket şirketlerinin favori göstermediği ancak İstanbul'u adım adım dolaşan, sorunlarını ve nasıl çözüleceğini çok iyi bilen Recep Tayyip Erdoğan ipi göğüslemiş, İstanbul'da yeni bir dönem başlamıştı.
Halkımızla varız, halkımızla güçlüyüz, halkımızla yarınlara yürüyeceğiz diyor.
Kollar gecikmeksizin sıvandı. İstanbul'un sorunlarını çözmek için hummalı bir çalışma başladı. Bir yandan susuzluk sorununa çözüm bulmak için ıstırancalardan İstanbul'a su getirildi. Barajlar ve isale hatları yapıldı. İstanbul'un eskiyen su boruları yenileriyle değiştirildi.
İşte bunların içerisinden su içiyor İstanbul halkı. Şimdi bunların değişme dönemi geldi.
İstanbul'daki çöp sorunu modern katı atık tesisleriyle ortadan kaldırıldı. Ümraniye çöplüğü arazisi temizlendi. Yeşil alan ve spor tesisleriyle donatıldı. Metro inşaatları başlatıldı. Borç batağındaki İ E T T rehabilite edildi. İstanbul halkına konforlu toplu taşıma hizmetleri verildi. Doğalgaz yaygınlaştırıldı. Kaçak kömürle mücadele edilerek İstanbul'un hava kirliliği önlendi. Halk sağlığını tehdit eden dereler ıslah edildi. Kötü kokan Haliç temizlendi. İstanbul trafiğini azaltmak için yollar, köprüler yapıldı. Deniz ulaşımına önem verildi. Raylı sistemler modernize edildi. İstanbul'daki kalkınma hamlesinden rahatsız olanların Recep Tayyip Erdoğan'ın yolunu kesme gayretleri de yıllar içinde sonuçsuz kaldı. Sıkıntılı dönemlerin aşılması ve milletin AK Parti'yi iki bin ikide tek başına iktidara getirmesiyle millete hizmet şarkısı kaldığı yerden de güçlenerek devam etti.
Türkiye'mizde artık hiçbir şey eskisi gibi olmayacak.
Temel sorunları büyük oranda çözülen İstanbul için dev hamlelerin zamanı gelmişti. Bir yandan belediyecilik hizmetlerinin kalitesi katlandı, bir yandan da dünya kenti İstanbul'un şanına yakışır adımlar ardı ardına atıldı. İstanbul'a üçüncü Havalimanı, Yavuz Sultan Selim Köprüsü, Marmaray, Avrasya Tüneli, Kuzey Marmara Otoyolu, hızlı tren kazandırıldı. Çam ve Sakura Şehir Hastanesi, Profesör Doktor Cemil Taşçıoğlu Şehir Hastanesi, acil durum hastaneleri başta olmak üzere modern sağlık tesisleri İstanbul'a hizmet vermeye başladı. Atatürk Kültür Merkezi yeniden inşa edildi. Rami Kütüphanesi gibi onlarca kütüphane, millet kıraathaneleri İstanbul'a kazandırıldı. Şehir yeni meydanlara, kültür alanlarına, çevre ve spor alanında çığır açan hizmetlere, insan odaklı belediyecilik anlayışına kavuştu. Tarihler iki bin on dokuzu gösterdiğinde İstanbul Fetret devrine girdi. Yeniden bin dokuz yüz doksanlı yılların başlarında kalan sorunlar baş gösterdi. İstanbul halkı tarihe karıştığını zannettiği problemleri ve ilgisizliği yaşamaya başladı. Artık ulaşamıyor, sesi duyulmuyor, yolda bırakılıyordu.
yirmi beş seneden beri böyle bir rezalet görülmedi.
dört saattir yoldayız. İstanbul Belediyesi nerede? Yazık, günah, günah.
Rezaleti görün. Merdiven çalışmıyor. İnsanlar bu durumda.
İstanbul bin dokuz yüz doksan dörtteki gibi otuz yıl sonra yine bir kavşakta. İlgisizlik kaosunda, bakımsızlık, yorgunluk çıkmazında çaresiz bekleyişe devam mı yoksa derde derman projelerle geleceğe yürümek mi? Halka verdiği sözleri dahi hatırlamayanlar mı yoksa İstanbul'un muradına ermesi mi?
Yeniden İstanbul.